Karton dekorlar ve en naif haliyle mütevazi diyebileceğimiz özel efektlerle dolu bir televizyon dizisinin elimizdeki cep telefonlarının, hastanelerdeki teşhis cihazlarının, hatta her yerde karşımıza çıkan otomatik kapıların gelişiminde katkısı olduğunu biliyor muydunuz? 1960'lar insanlık için çelişkilerle dolu bir dönemdi. Bir yanda uzay yarışının heyecanı, diğer tarafta Soğuk Savaş'ın nükleer yok oluş tehdidi vardı. Toplumsal gerilimlerin ve ayrımcılığın sokakları hareketlendirdiği bu çalkantılı zamanlarda televizyon yapımcısı Gene Roddenberry'nin bambaşka bir vizyonu vardı. İnsanlığın tüm sorunları aştığı ve yıldızları birlikte keşfettiği bir gelecek. 8 Eylül 1966'da Uzay Yolu dizisi bu vizyonla ilk kez seyirci karşısına çıktı. Atılgan Yıldız gemisinin köprüsü o dönemin Amerika'sı için radikal bir tablo sunuyordu. Komuta kademesinde Afrikalı Amerikalı bir kadın iletişim subayı, Asyalı Amerikalı bir dümenci ve Soğuk Savaş'ın diğer yakasından Rus bir seyrüseferci barış içinde omuz omuza çalışıyordu. Bu köprü insanlığın geleceğine dair iyimser bir manifestoydu. Dizinin sosyal etkisi o kadar güçlüydü ki iletişim subayı Uhura'yı canlandıran aktris Nichelle Nichols diziden ayrılmayı düşündüğünde onu kalmaya ikna eden bir televizyon yapımcısı değil, bizzat insan hakları savunucusu Martin Luther King Jr. olmuştu. King ona rolünün siyahi çocuklar ve tüm dünya için ne kadar önemli bir model olduğunu anlatmıştı. Uzay Yolu artık bir umut sembolüydü. Ancak dizinin mirası bununla sınırlı kalmadı. Kaptan Kirk'ün kullandığı iletişim cihazı yıllar sonra ilk kapaklı cep telefonunu icat eden mühendis Martin Cooper'a ilham kaynağı oldu. PET adını verdikleri dokunmatik veri tabletleri günümüz tablet bilgisayarlarının öncüsüydü. Hastalıkları anında teşhis eden tricorder cihazları bugün hala mühendislerin geliştirmeye çalıştığı taşınabilir tanı cihazlarına esin kaynağı oldu. Uzay Yolu geleceği tahmin etmekle kalmadı, ona ilham vererek şekillenmesine de yardım etti. O gün başlayan yolculuk yıldızlara doğru değil, insanlığın mutlu gelecek hayaline doğru çizilmiş bir rotaydı. Aynı zamanda bilim kurgunun toplumu nasıl harekete geçirebileceğinin de en çarpıcı kanıtlarından biri oldu. Yarın görüşmek üzere.